Mahremiyet eğitimi verildi. Bu çok çok önemli.
Kaç yaş grubu olarak peki?
Yani yaş grubu şimdi tam olarak zaten 18 yaşın altında olan çocuklara bu eğitimler veriliyor.
Evet, evet,
Bu ilden ile değişkenlik gösteren bir yaş aralığı oluyor. Yani bir ilde okul öncesi çağında olan işte 5 ve 6 yaşındaki çocuklara da bu eğitimler veriliyor. Ki araştırmalara göre artık mahremiyet eğitiminin yaşı çok düşmüş. Yani 3'e kadar da düşmüş.
evet, evet,
Öncesinden 5 ve 6'da verilirken şu an 3 yaşına kadar düşüyor. İlkokul öğrencilerine veriliyor bu mahremiyet eğitimler.
evet, evet.
Bu ilden ile değişkenlik gösteren bir şey. Bununla beraber 50 binin üzerinde de ebeveynlere bilinçlendirme eğitimleri verdik. Yani bu eğitimlerimiz o an o ilde bulunan kurumlarla işbirliği halinde. Bu bir belediyede olabilir, valilikte olabilir, milli eğitimde olabiliyor, sivil toplum örgütleri de olabilir, baro da olabilir. Bunların konferans salonlarında bu ailelere bilinçlendirme eğitimleri düzenliyoruz.
Hem ailelere konferanslar veriyorsunuz hem de çocuklarımıza veriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Şimdi çocuklar o kadar hassas ki, yani o kadar özel bir alan ki çocuklar için uzmanlar tarafından eğitimler düzenleniyor.
Evet.
Ebeveynlerimiz için yine alanında uzman olan kişiler konferans alanında bu çocukları nasıl güvende tutabiliriz ya da çocuklar olayla karşılaşacak ya da böyle bir olmaları gerekiyor. Ne yaptığına dair bilgiler yapılıyor. Bununla beraber de 100 bini aşkın üniversite öğrencisine yine farkındalık eğitimleri düzenlendi.
Hmm.
Bu da oldukça bu tabii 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 birçok üniversitede bu İzmir'de oldu, Erzurum'da oldu, Antalya'da oldu, Ankara'da oldu, Van'da oldu.
Evet. Değişik üniversitelerde, Türkiye'nin her tarafında.
Yani dediğim gibi Türkiye'nin 66 ilinde yapılanmış durumdayız.
Evet, evet.
Tabii bu pandeminin bir olumsuz etkisiyle de karşılaştık.
Bu pandemi zaten her şeyi etkiledi yani biliyorsunuz yani bütün günümüz olan her şeyimizi etkiledi. Tabii ki sizin çalışmalarınız da etkilemiş olacaktır büyük bir ihtimal. Fakat tabii ki yine de bu çalışmalar çok önemli bir çalışmalar sizinkiler yani sonuçta.
Kesinlikle.
Yani çocuk olayı çok farklı bir şey. Siz az önce mesela Saadet Öğretmeni anlattığınız zaman okul müdürünün bir 6 tane öğrenciye, belki 6 tane öğrenci istismara uğramış ama o 6 tane öğrenci sadece biliniyordur. Belki bir 6 tane vardır, bir 60 tane daha vardır belki de. Biz bunları bilemiyoruz değil mi? Çok kötü şeyler yani bunlar.
Bu tabii, evet.
Duyunca tüylerimiz diken diken oluyor sonuçta.
Ama tabii ki bunun Türkiye yapısında 66 ilde şu an birçok konferanslar verilmesi, ondan sonra seminerler verilmesi, ailelerin de bilinçlendirilmesi çok önemli. Ama en önemlisi bizim için çocuklarımızın bilinçlendirilmesi. Çünkü çocuklarımız okula başladıkları zaman ilkokul 1'e giden çocuk şu an 6 yaşında, 5 yaşında bile okula gidildi biliyorsunuz yani. Hiçbir şeyi bilmeyen bir çocuk. Hatta annesinden babasından sonra öğretmenine güvenebileceği bir çocuk.
Evet.
Başka güveneceği hiç kimse yok. O çocuğun çok travmalar, yani istismara uğrayan çocukların çok travmalar geçireceğine inanıyoruz yani. Yani normal yaşıtları gibi evet olacak, onun gibi büyüyecek ama psikolojik sorunları o kadar çok olacak ki onların yani. Bir de onlar var, onları düşünüyoruz yani.
Bunu şöyle bir örnek de verebilirim. Hani az önce bahsettiğimiz bu Menderes olayı 7 yıl önce.
Bu Menderes olayı yani evet bütün basında yer aldı.
Tabii.
Hepimizin bir bilgisi var. Bakın siz anlattığınız zaman ben hemen böyle bilgilerim tazelendi. Ama tabii işin mesela bu kadar ceza aldığını bu beyin de bilmiyorduk. Bu okul müdürünü bilmiyorduk yani.
82 yıl hapis cezası aldı ancak Yargıtay tarafından bir usulsüzlük sebebiyle karar bozuldu.
Evet.
Ancak dün tekrardan bir İzmir'de mahkemeye tekrar çıkarıldı sanık ve 79 yıl ceza aldı. Yani aslında 7 yıldır süren bir mücadele ve dün sonuçlandı. Tekrar karara bağlandı. Ve bu çocukları düşünebiliyor musunuz?
Evet.
7 yıl önce zaten bir travma yaşanmış. Yani küçücük yaşta ve neye maruz kaldıklarını düşünmek bile istemiyoruz.
Evet.
Ve tekrar her şey yeni yeni toparlamışken, yeni yeni kendilerine gelebilmişken ve birçoğu şu an üniversiteye hazırlanan öğrencilerken bir anda ellerine böyle bir ev, daha doğrusu evlerine böyle bir tebligat geliyor ve diyor ki sanık tekrardan mahkemeye çıkacak ve tekrardan hani usulsüzlük
Çok güzel. Tekrardan o olaylar mahkemede anlatıldığı zaman tekrardan sanki o günleri yaşayacaklar.
Evet,
Çok zor bir şey yani.
kesinlikle.
Onların yerine kendimizi bıraktığımız zaman, empati duygusunu geliştirdiğimiz zaman zor yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle,
Tekrar insanın psikolojisi biraz düzelmişken tekrar kötü olabilecek yani. O çok önemli.
kesinlikle.
Biz şimdi bu parantez içinde konuşmalarımızı bir kenara bırakalım. Biz yine bir soru size sormak istiyorum.
Ben isterseniz şeyle cevap vereyim çünkü bir kısım daha vardı.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Bu eğitimlerle beraber işte çocuklarla ilgili olan kurumlar, bu okullar olabilir, bu spor kulüpleri, kreşler fark etmeksizin oradaki kurumlarla bir işbirliği de yapılır. Yani eğitimler için işbirliği yapılıyor.
Evet.
Erzurum'da Milli Eğitim'le beraber bir işbirliği yapıldı ve oradaki köy okullarına eğitimler düzenlendi. Ya da işte İzmir'de belediye kurumlarıyla işbirliği yapılır. Sadece çocuklara değil demişti. Bu belediye çalışanına, oradaki şoförlere ya da herhangi bir Kurum eğitimler düzenleniyor. Diğer bir, çünkü eğitim gerçekten çok çok önemli olan kısım. Diğer türlü yani evet bunlar olmadan önce mücadele etmek gerekiyor. Peki olduktan sonra UCİM ne yapıyor? Yani sonuçta evet bu oldu diyelim.
Evet, evet. O da ayrı. Evet.
Bu sefer hukuki destek veriyor UCİM. Bu çok önemli bir şey. Bu yüzden aslında hani UCİM'in temel taşlarından biri de avukatlar, ayakta tutan.
Hı. Evet.
Bizim www.ucim.org.tr sitemiz var. Oradan biz o siteye girdiğimiz zaman hemen bizzat kendisi istismar mağduru olabilir ya da bu istismara
Yakın tanıdıkları olabilir veyahut da şahit oldukları olabilir, değil mi?
tabii bu kişiler fark etmeksizin oradan ihbar ediyorlar. UCİM'in hukuk komisyonluğunca bu incelenmeye alınıyor. İncelendikten sonra da savcıya suç duyurusunda bulunuluyor ve UCİM artık bu davaya sahipleniyor ve bu davalara müdahil oluyor.
Evet, evet. Takibini yapıyor yani.
Tabii şu an zaten hali hazırda takip ettiğimiz 150 tane dava var müdahil olduğumuz.
Evet.
Bununla beraber de 100 tane gözlemci olarak içinde bulunduğumuz davalarımız var.
Davalar. Evet.
Dün Diyarbakır'da bir davamız vardı. UCİM olarak orada bulunduk.
Evet, sizin telefon görüşmesi yaptığımız zaman Kezban Hoca Hanım bana bahsetmişti.
Evet, evet, evet.
Evet. O davadan biraz bahsedebilir misiniz acaba?
O da yani bir istismarcı bir baba ve halen süregelen bir dava. Normalde hani karar duruşmasıydı dün ancak karar verilmedi. 25 Mayıs'a ertelendi davamız. 25 Mayıs'ta yine UCİM olarak orada olacağız.
Ya şöyle, şimdi aile içi çok istismarlar var, tecavüzler var. Bunu her yerde görebiliyoruz, her yerde duyabiliyoruz yani. Ama siz bir baba diyorsunuz mesela, istismara uğrayan bir çocuk var ortada. Yani en fazla 8-9 yaşındadır belki de, bilemiyorum, tahmin ediyorum yani. Tabii sizler de kayıtlara alıyorsunuz ama söylemek istemiyorsunuz. Bunda da çok haklısınız.
Evet.
Fakat şunu söylemek istiyorum. Tanıklar olduğu zaman o kadar bir şey ki aile içinde, yani aile içinde tanıklar bulabiliyor musunuz? Bunların da takipçisi oluyor musunuz? Sonuçta bir aile orada, bir baba orada. Orada çocuklar, başka çocuklar var, anne var. Evet, annenin çocuğu orada belki istismara uğramış, tecavüze uğramış ama onda tanıklık yapabiliyor mu ayrıca? Yani bunlar da biraz ayrı sorularımız bizim.
Zaten şöyle bir şey. TÜİK'in verilerine göre 100, evet,
İnce konular yani bunlar. Bunlar da tanık bulmak da çok zordur değil mi?
çok zor, çok zor. Şimdi aile içerisinde yaşanan bir ensest olayını düşünelim.
Onun için söylüyorum. Evet,
Yani buna nasıl bir tanık bulabileceğiz? Bu gerçekten çok güç bir durum.
evet, evet. Yani çocuğun o zaman, özür diliyorum, çocuğun o zaman bütün anlattıklarını doğru buluyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunun mesela öncesinden işte agolar dediğimiz bu adli görüşme odaları var. Çocuklar orada uzman psikologlar tarafından görüştürülüyor. Bazı resimler vesaire çizdiriliyor. Bunlar bu aşamadan geçtikten sonra zaten karar verici, yani yetkili olan kişiler evet burada bir istismar var dedikten sonra artık o çocuğa inanılıyor ve o çocuğa yardımcı olunuyor. Biz sanmıyoruz ki yani bir çocuk bir anda, küçücük bir çocuk bir anda hani istismara maruz kaldım ve yakını tarafından maruz kaldığını hobi olarak söyleyeceğini hiçbir zaman düşünmüyoruz.
Hayır, çocuklar yalan söylemesini bilmezler.
Evet, evet, evet. Ama bu zaten teknik bir şekilde bunlar işte psikologlarla görüşülüp resim çizdirilerek, bu alanda işte uzman pedagoglarla görüştürülerek çocuğun zaten istismara uğrayıp uğramadığı ortaya çıkabiliyor. Şimdi tanıklık genelde mahkemelerde tanık isteniliyor. Şimdi bir kere istismar kapalı bir ortamda gerçekleşiyor.
Evet.
Yani
İki kişinin olduğu bir ortam yani sonuçta kim tanık olabilir yani?
aynen. Yani bunun için özel bir kamera koymak gerekiyor.
Evet.
Bu da mümkün değil.
Mümkün değil o da tabii ki.
Aynen. Bu yüzden hani TÜİK'in verilerine göre aslında %10 oranında cinsel istismar var.
Tabii ki.
Ama bu sadece yargıya taşınan ya da işte şikayet edilenlerdir. Bunun şikayet edilmeyeni, aile içinde hasır altı edilen, sadece aile içi değil bu her yerde, bütün kurumlarda ya da dışarıda hepimize başına gelebilecek bir durum. Bu yargıya yansımayan kısımları da var. Yani aslında %10 bile kendi başına çok büyük bir oran. Bu sadece yansıyan.
Evet. Yani bizde bir atasözü var biliyorsunuz. Yani kol kırılır, yen içinde kalır. İstismarlarda, tecavüzlerde belki günümüzde o kadar çok ailelerde vardır ki ama bu hiçbir zaman dışarıya yansıtılmamıştır. Aslında yansıtılıp da gereken ceza verilmesi en önemlisi sebeptir.
Evet.
Fakat öyle bir şey oluyor ki şimdi bundan birkaç sene önce bir basında bir haber yer almıştı. Çocuk istismara uğruyor ama anne bunu kabullenmiyor. Kız çocuğu üstelik. Anne kabullenmek istemiyor. Sonuçta eşi içeriye girecek, cezaevine girecek. Onlara kim bakacak? Öbür çocuklarına kim bakacak? Ya çok zor bir durum aslında. Yani düşünüyorsunuz, hayat devam ediyor, hayat devam ediyor. Hayatının nasıl öbür çocuklarıyla kendisinin nasıl devam edeceğini şaşırıyor kadıncağız yani.
Evet, evet, evet.
Yani bu sorunlarla da başa şey oluyor. UCİM'in ailelere destek verme durumu var mı acaba? Maddi manevi olaraktan soruyorum tabii ki bunu.
Tabii tabii. Az önce değindiğim konu vardı. Yani rehabilitasyon desteği verme noktasında istismara maruz kalmış çocuğa da aynı zamanda ailesine de psikolojik rehabilitasyon destekler sağlanıyor.
Maddi destek var mı peki?
Maddi destek şu şekilde, mesela bizim bu İzmir'deki yaşanan olayda çocuklarımıza şey yaptık, Ne diyorlar bunlara? Burs verme olayı. Heh, evet.
Evet, çok güzel.
Aynen. Yani ihtiyaç duyulduğu zaman tabii bu merkezle görüşülür. İhtiyaçlar hangi boyuttadır? Yani bu konuda da destek sağlanıyor ama bizim derneğimizin asıl amaçlarından biri hukuki destek ve rehabilitasyon desteği vermek. Hukuki destek bunun çok önemli boyutu olduğunu söylemiştim. Bu kamuoyu oluşturma açısından da çok çok önemli olur. Çünkü kitle iletişim araçlarını kullanıyoruz ve bir şekilde aslında bu davalara ses olmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Bugün belki hepinizin de bildiği bir Ağrı'da Leyla Aydemir davası vardı. Şu an davaya sahiplenen dernek UCİM Derneği'dir.
Çok güzel.
Yani şu şekilde Leyla davası, Ankara'da Eymen davası, Eylül davası, bunların hepsine UCİM müdahil olup bu şekilde bir kamu oluşturmuş. Çünkü bazen şey olabiliyor, yani bir anda gündeme geliyor ama sonradan sönebiliyor bu olaylar ve belki siz de bilirsiniz, maalesef bazen böyle bir kamu oluşturmak gerekiyor ki gerçekten adil bir şekilde kararlar verilsin.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bugün Leyla Aydemir öldürüldü ama maalesef amca beraat etti. Ve şu an UCİM bunun için tekrar istinafa başvurdu.
Evet,
Ve davanın yeri değiştirilsin dedi. Yani çünkü orada yargı bağımsız bir şekilde hareket edemiyor. Baskı altında dedi.
evet,
Başka bir yere gitsin. Yani biz bunun baskısını, bunu kamuoyuna oluşturmadığımız zaman birileri böyle yaptıklarıyla kalacak.
evet. Ama ben size başka bir soru sormak istiyorum şu anda. Mesela dünkü bir duruşmanız da vardı.
Evet.
Ertelendi söylediniz ve çocuk davası sonuçta. Üstelik aile içinde babası tarafından istismara uğrayan bir çocuk. Tecavüz mü, istismar mıydı? İkisi beraber mi?
Yani çok davanın içeriğiyle ilgili
O zaman içeriğine girmeyelim ama sonuçta aile içinde bir istismar görmüş kendisi.
tabii istismar.
Şimdi bu çocuklarımız, evet bunu görüyor, yargıya taşınıyor. Peki bu çocuklarımız duruşmadan sonra tekrar evlerine mi gidiyorlar? Yoksa siz buna müdahale edip, UCİM olarak müdahale edip bu çocukları ailelerden alıp sosyal hizmetler bünyesinde yetişmelerini sağlayabiliyor musunuz?
Ailelerinden alıp sosyal hizmete verme gibi böyle bir yetkimiz vesaire yok. Zaten bu tarz olayları sadece sivil toplum örgütleri, yani UCİM sadece müdahale olmuyor. Aynı zamanda aile sosyal politikaların da işte avukatları, psikologları, sosyologları, sosyal hizmetleri.
Avukatlarınız böyle bir talepte bulunuyorlar mı acaba?
Evet. Ya bugüne kadar böyle bir talepte bulunulmadı. Zaten devletin yetkili kurumları da bu konuda gerekli olan, yani Eğer ihtiyaç olunuyorsa zaten yapılabilir.
Evet.
Ama mesela bizim davamızda zaten anne yeterince yani çocuğunun yanında destekçisi, hani çocuğu için mücadele eden bir kadın. Ya bu yüzden o çocuğun oradan alınıp başka bir yere götürülmesi çok sağlıklı değil.
Hayır, onu da demiyorum.
Ha.
Aile içinde olduğu zaman onu söylüyorum.
Evet, evet. O da aile içinde olan bir olaydı ya.
Evet, aile içinde olduğu zaman sonuçta çocuk o kapıdan içeriye girdiği zaman eğer orada o ailede bir büyük suçluysa, baba da olabilir, abi de olabilir, dayı da olabilir, amca da olabilir, aynı evde yaşıyorsa o çocuğun tekrar tekrar travma geçirmesine sebep olabilir yani.
Hı hı. Evet, evet. Ya bizim temennimiz çocuğu oradan çıkarmak değil de o sanığı oradan çıkarmak yani.
Onu demek istiyorum ben.
He, evet,
İşte evet, ben onu söylüyorum. O çocuğun tekrar o aileye girmemesi lazım diyorum.
evet.
Bunda diyorum çalışmalarınız var mı? Onu söylemek istiyorum.
Şu şekilde anlatmak istediğim şey hani sanık yani o babaysa, abiyse ya da herhangi biri ise aile içi de olabilir, olmayabilir de o kişinin yargılanması için biz aslında mücadele ediyoruz. Yani onu bizzat hani oradan alıp işte çünkü bizim öyle bir yetkimiz yok yani çocuğu alıp oradan çıkarıp ama nedir?
Yok. Evet. Evet.
İhbar edebiliriz bu konuda. Aile sosyal politikaları arayıp işte bakın böyle bir durum var.
Evet.
Yani en azından o ilgili mekanizmaları hareketlendirebiliriz. Bu şekilde bir destek verebiliriz.
Çok güzel. Çok güzel. Semra Hanım, şimdi UCİM Derneği Diyarbakır'da ne zaman kuruldu? Şu an gönüllü olarak çalışan veyahut da ücretli olarak çalışan, yani Diyarbakır'da yapılandırılması tamamlandığı halde ne kadar burada çalışan gönüllü veyahut da maaşlı olarak diyorum, ne kadar kişi var onu da öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle Nesrin Hanımcığım, Diyarbakır'da 2020 Şubat'ında bir örgütlenme oldu.
Evet.
Tam pandemiden bir ay önce.
Aa,
İyi bir örgütlenme olmuşken üstüne bir pandemi süreci geldi ve her yer kapanmak zorunda kaldı. Bu yüzden aslında biz şey diyoruz,
bu örgütlenme o zaman tamamıyla biraz durdu mu?
tamamıyla durdu. Çünkü sahaya inemiyorduk, herhangi bir çalışma yapamıyorduk.
Evet.
Bu arada ben o süreç zarfında Diyarbakır'da değilim. Ben 7 ay önce geldim Diyarbakır'a. Ama onun öncesinden Diyarbakır'da bir örgütlenmemiz vardı.
Evet. Evet.
Pandeminin olumsuz etkilerinden kaynaklı sadece böyle olduğumuz yerde kaldık açıkçası Diyarbakır'da. Şimdi yeni yeni biz şey diyoruz, aslında biz yeni örgütlendik diyoruz. Hani bir Mart gibi, Şubat gibi örgütlendik diyoruz.
Çok güzel.
Tam bir yıl sonra örgütlendik diyoruz.
Evet.
Çünkü yeni yeni artık arkadaşlar, gönüllü üyelerimiz var.
Ve çalışmalar yürütmeye başladık. Burada her şeyden önce kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Bunun da yollarından biri karar mekanizmalarıyla görüşmek. Yani bu belediye olabilir, valilik olabilir, Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'dür, emniyettir, çocuk polis, çocuk şube polisi.
Evet.
Bunlarla görüşmeler, resmi görüşmeler şu an sağlıyoruz. En azından biz kimiz, ne yapıyoruz, bizim derdimiz ne? Bunları önce ifade etmeye çalışıyoruz. Sizlerin sayesinde kendi sesimizi duyurduğumuz zaman bize üye olmak isteyen gönüllerimiz oluyor. Biz Mart'ta yapmış olduğumuz birkaç çalışmayla yani bir 30-40 tane gönüllü bize dahil oldu. Sadece birkaç çalışmayla ve biz daha yeni mücadeleye başladık.
Evet. Çok güzel.
Bu yüzden bizim de Diyarbakır'da açıkçası en nihai amaçlarımızdan biri, yani Ankara'da, İzmir'de, Konya'da açılan ve açılacak olan merkezlerin bir tanesinin de Diyarbakır'da açılmasını istiyoruz. Yani çünkü buna gerçekten ihtiyacımız var. Bu merkezlerin açılmasına, bu ailelere destek olma noktasında Diyarbakır'ın da buna ihtiyacı var. Bu yüzden o 66 ilin örgütlenmesinden bir tanesi de Diyarbakır'dır.
Çok güzel, çok güzel. Semra Hanım efendi, şu an programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz yani. Ama size ayrı bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Derneğinize üyelikler yapılıyordur. Bu üyeliklerde şartlar var mıdır acaba? Hangi meslek gruplarından daha çok derneğinize üye olmasını, gönüllü olarak çalışmalarını istiyorsunuz acaba? Bundan biraz da bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Şu şekilde derneğe üyelik için yani herhangi bir şartımız yok. Hani suça...
Her isteyen gelip derneğinize üye olabilir mi yani?
Ha, tabii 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 tabii. Her isteyen herkes, bu konuda çocuk konusunda hassas olan herkes ve gerçekten gönülden bir şey yapmak isteyen herkes bize üye olabilirler. Az önce de değinmiş olduğum bu hani UCİM'in aslında bir ayağı avukatlardır, bir ayağı psikologlar, psikolojik danışmanlar, sosyal hizmet uzmanları.
Evet, evet.
Bunlar kadar bizim ev hanımlarına da, emeklilere de, diğer meslek gruplarına da ihtiyacımız var. O yüzden bizim için aslında meslek grubu fark etmeksizin herkes dahil olabiliyor. Az önce demiştim hani 50 bini aşkın gönüllümüz var. Bunların içerisinde avukatlar var. 900 tane avukatımız var. Belki sayıları söylememi isterseniz eğer size böyle tabii tabii.
Evet, isteriz tabii ki.
414 tane psikologumuz var. 4 psikiyatristimiz var, 372 sosyal hizmet uzmanı var, 184 sosyolog var, 260 psikolojik danışman var. Bu şekilde çocuk gelişim uzmanı, akademisyen, profesör, öğretim üyesi, öğretmen, öğrenci, diğer meslek grupları dediğimiz yani her meslek grubundan Bir mesleği de olması gerekmiyor. Herkes ya bu konuya hassasiyet gösteren herkes,
Evet. Yani orada gönüllü çalışmak isteyen kim varsa gelip siz de üyelik şartları aramıyorsunuz.
herkes
Gelip siz de çalışabilirler, gönüllü olarak rahatlıkla çalışabilirler yani.
aidat yok bu arada. Evet, evet. Tabii tabii.
Sevgili izleyicilerimiz yani sonuçta emekli olan arkadaşlarımız çok vardır. Şu an ekranlarda bizi izleyenler, ev hanımı olan ekranlarda izleyicilerimiz çok fazla vardır. Eğer zamanlarını çok güzel çocuklara feda etmek istiyorlarsa UCİM Derneği Diyarbakır'da yapılandırmasını tamamladı. Ve sevgili koordinatörümüz Semra Hanım bu bilgiyi veriyor yani. Semra Hanım, verebileceğiniz bir telefon numarası var ise veyahut da internetten verdiğiniz zaman bir telefon numarası da var ise verebilirsiniz isterseniz. Veya yeriniz neresi ise onları da bize verebilirsiniz sonuçta.
Hı hı. Tabii.
Sonuçta ses duyurmak çok önemli bir şeydir yani. Tabii önemli bir konudur da bu. Çocuklarımızın istismara, tecavüze, şiddete uygulaması, maruz kalmasını hiç kimse istemez. Hele okullarda, başka bir yerlerde hiçbirimiz istemeyiz yani.
Evet.
Çocuklarımızın önemli olan güvenli ortamda okuması, güvenli ortamlarda kalmasıdır yani. Bizim dileğimiz budur. Semra Hanımefendi, şu an ben size ayrı bir soru sormak istiyorum yani.
Tabii.
Çözüm önerileriniz var mı acaba? Çok sonlara doğru yaklaştık ama böyle bir çözüm önerilerini sizden de alalım yani.
Evet. <laughs> Şu şekilde şu an Türkiye'de 40-41 tane, yani 40-41 ilde 44 tane ÇİM, yani çocuk izlem merkezleri var. Bunların sayılarının artırılması gerekiyor. Yani çünkü 40-41 il ne kadar artırılırsa, Türkiye'nin 81 iline ne kadar yayılırsa aslında bir o kadar hem çocuklara yaklaşım konusunda hem bu konuda birazcık daha dikkat edilmesi noktasında fayda sağlayacaktır. Bir de bizim AGO dediğimiz bu adli görüşme odaları var. Burada çocuklar birebir orada görüşülüyor uzmanlar tarafından. Bunların sayısı da çok yeterli değil. Yani bazen çocuklar koridorlarda çocukların koridorlarda ifadesi alınıyor. Ya o veya da çocuklar ailelerinin yanında ifadeleri alınıyor. O çocuk çekiniyor olabilir, o çocuk ifade edemiyor olabilir.
Tabii ki anlatamıyor olabilir.
Yani bunun çocuğu rahatlatmak için orada gerçekten uzman birinin olması gerekiyor. Yani orada işin içerisine hani başkaları girdiği zaman çocuk gerçekten ifadesini de geri çekebiliyor, kendi çok rahat da ifade edemeyebiliyor. Bir diğer türlü de çok önemli olan bir nokta ihtisas mahkemelerinin kurulması.
Evet.
İhtisas mahkemeleri dediğimiz aslında özel mahkemelerdir. Biz şey diyoruz, çocuk dostu olan mahkemeler. Yani bugün hakim mesela öncesinden diyelim ki işte bir Yani belki de bir tecavüz olayının duruşmasındadır ya da belki bir katilin duruşmasındadır falan. Ardından hemen bir çocuk geliyor. Çocuk istismar davasına giriyor. Yani orada hani bir psikolojiden başka bir psikolojiye giriliyor ve bu çocuk için de büyük bir zarar. Çocukta da büyük bir travma yaratıyor.
Evet.
O yüzden hani çocuklar alanında özel olarak eğitim almış hakimlerin olduğu, çocuk dostu olan ihtisas mahkemelerinin kurulması gerekiyor. Şu an Türkiye'de çocuk istismarıyla ilgili bir ihtisas mahkemesi yok.
Peki şu an izleyicilerimize çocuklarını korumaları için herhangi bir bilgi verebilir misiniz acaba? Şu an izleyicilerimiz ekranda. Son söz olarak çocuklarımızı koruyalım ama nasıl koruyalım?
Biz bunu sorunca aklıma şey geldi. Yani biz küçükken tahtaya şey derlerdi, konuşanları yazın derlerdi. Konuşmak bizde şeydi böyle yaramazlığın bir belirtisiydi aslında.
Evet, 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 evet,
Biz şey diyoruz, çocuklar kendilerini ifade edebilmeyi öğrensinler. Burada o kadar ebeveynlere büyük bir iş düşüyor ki konuşsunlar ya, bırakın konuşsunlar, dertlerini söylesinler, kendilerini ifade edebilsinler.
evet. Kendilerini ifade etsinler. Evet,
Ve çocuklara hani bu bahsettiğimiz mahremiyet eğitimleri oluyor. Yani bunu vermek için çok da aman aman bir uzman olmana gerek yok mahremiyet eğitimi verebilmek için. Bugün anne babalar kendilerini bu alanda yetiştirebilirler. Çünkü artık dijitalleşme çağındayız. O kadar elimizde bilgiler var ki yani bir YouTube'dan oradan buradan bile bakıp destek alabilecekleri kaynaklara erişebilirler. Ya bununla beraber belki şunu da söyleyebiliriz. Çocuklara iyi ve kötü sevmenin ne demek olduğunu aslında birazcık da göstermemiz lazım.
evet.
Yani biz çocuklarımızı şefkatle çok güzel severken başka bir başka türlü sevdiği zaman bunun ayrımına varamayabiliyor. Bunu çocuğa öğretmek lazım. Ama o kadar hassas bir şekilde, o kadar güzel bir şekilde ki biz bunları öğretirken de çocuğu zaten cam bir fanusun içinde yetiştiremeyiz. Bu mümkün değil.
Mümkün değil.
Dışarıda bambaşka bir dünya var zaten.
Doğru. Aynen.
Ama bu konuda nasıl güvenli bir alan oluşturacağımızı çocuklarımıza öğretmemiz lazım, kendimiz öğrenmemiz lazım. Bu şekilde hani bunları belki ekleyebilirim. Bununla beraber hani son olarak şunu da söylemek istiyorum. Saadet hocamızın çok güzel bir sözü var. Hani kaybetmekten korkanlar değil, mücadele edenler kazanır diyor. Biz de bu yüzden diyoruz ki hani hepimiz bu mücadelenin içerisindeyiz. Bu mücadeleye dahil olabilmek için anne olmak zorunda değiliz, baba olmak hiç zorunda değiliz. Yani çocuklar konusunda hassasiyet gösteren, bu benim çocuğum olabilir, hiç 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 olmayabilir. Dışarıdaki herhangi bir çocuk olabilir. Sonuçta bu çocuklar geleceğin çocukları, geleceğin büyükleri olan çocuklar. Biz dünün çocukları olarak bugünün çocuklarına sahiplenmek için mücadele ediyorsak, o zaman geleceğin büyükleri olan çocuklara da şimdiden hepimizin sahip çıkması gerekiyor.
Şu an Semra Hoca Hanım, size çok teşekkür ediyoruz. UCİM hakkında bize güzel bilgiler verdiniz. Diyarbakır İl Koordinatörü olarak da size çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Bir Ses, Bir Nefes programı burada son bulurken çocuklarınıza sahip çıkmanızı istiyoruz. Çocuklarınızı istismar, tecavüz, şiddet, her ne olursa olsun kötü durumlardan, aile içi, aile dışı, okullarda nerede olursa olsun lütfen çocuklarınızla ilgileniniz. Semra Hoca Hanım çok güzel bir söz söyledi. Çocuklarımızı susmasını değil, susmasını istemeyin, çiçek olmasını istemeyin çocuklarımızın. Çocuklarımızın kendilerini ifade etmesini isteyin. Özellikle çocuklarımızı dinleyin, lütfen dinleyin çocuklarınızı. Her okuldan geldiklerinde veyahut da bir yere gittikleri zaman lütfen onların davranışlarına dikkat edin diyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Bir Ses, Bir Nefes programı olarak bu hafta UCİM Derneği'ni konuk aldık. Semra Hoca Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya buluşmak üzere size sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. İyi akşamlar.
Son olarak şunu ekleyebilir miyim? Az önce bize nasıl ulaşabilirler noktasına cevap vermek istiyorum.
Söyleyebilirsiniz. Tabii ki. Buyurun.
www.ucim.org.tr sitemizden üye olabiliyorsunuz. Sizler oradan üye olduğunuz zaman zaten merkez bize sizlerin bilgilerini aktarıyor ve bir şekilde